Her yıl yüzlerce vinç şiddetli rüzgarda ya da dengesiz yükleme yüzünden devriliyor. Peki normalde bu dev makineler tonlarca yükü onlarca metre havaya kaldırırken nasıl oluyor da dengede durabiliyor? Aslında işin sırrı vinçlerin tabanında ve karşı ağırlık sisteminde gizli. Bir kule vinç inşa edilirken önce dev bir beton blok zemine sabitleniyor. Bu blok, vinç gövdesinin ayakta durmasını sağlayan temel oluyor. Üst kısımda ise kolun arkasına yerleştirilmiş dev beton bloklar var. Bunlara kontragele ya da karşı ağırlık deniyor. Vinçin ön koluna yük asıldığında bu yük aşağıya doğru büyük bir moment oluşturur. Arka taraftaki karşı ağırlıklar ise tam tersi yönde kuvvet uygulayarak sistemi dengeler. Yani yük öne çekse de arka ağırlık geriye bastırır. Bu sayede vinç devrilmez. Ayrıca vinçin gövdesi çelik kafes yapıdan yapılır. Bu kafes hem hafif kalmasını sağlar hem de rüzgara karşı dev bir ızgara gibi davranarak rüzgar yükünü azaltır. Modern vinçlerde ek olarak rüzgar sensörleri ve elektronik limit sistemleri bulunur. Rüzgar belli bir hızın üzerine çıktığında ya da yük kapasiteyi aştığında vinç otomatik olarak durur. Kısacası dev vinçler dengelerini sağlam temeller, karşı ağırlıklar ve akıllı sistemler sayesinde korur. Ama bu sistemlerden biri bile ihmal edilirse gördüğünüz o korkutucu devrilme görüntüleri ortaya çıkar. Peki sizce şehirlerde onlarca vinç aynı anda çalışırken bu dev makinelerin güvenliği gerçekten yeterli mi? Yorumlarda tartışalım.